Merhaba sevgili izleyiciler.
Merhaba.
Biz Seacraft'tan Onur'la Mustafa.
Evet. Ben Mustafa.
Ben de Onur.
Öyle. Öyle. Video çekiyor.
Şimdi Demircraft oynuyoruz. Burası yatakhanemiz.
Demir Kral.
Az önce çok talihsiz bir şey oldu ve tüm itemlarımız lava gitti. Bayağı da güzel şeyler vardı.
Evet.
Hepsi boşa gitti.
Hani elmas falan yoktu da.
Bir dakika, senin sesin az geliyor Mustafa, düzeltelim. Tamam.
Şimdi güzel geliyor mu?
Evet.
Sesim mi?
Hoparlörü açtım. Evet abi, Reha her yere şu oturma yeri düzenlemiş. Güya kendince oturma yeri yapmış. Ay gıcık oluyorum ya. Zaten dıt kadar yerimiz var. Onu da oturakla doldurmuş şu içeride. Kırıverdim hepsini.
<laughs> Tamam, 16 tane şey var.
Şurayı da kırdım, Reha düzelttirdi.
Evet, tarım yapacağız. Çünkü kıtlık çekiyoruz. Pişmiş domuz ve çiğ tavuk var. Ama bir tane.
Çiğ tavuk yedim, risk aldım ve ölmedim.
Ben de bir de 30 tane ekmek var ama yetmiyor işte onlar. Bu arada kova nerede? Ah siktir. Benim kova da yanımdaydı. O da lava düştü. La kim kazıyor buraları? Hı. Ha.
Ha ben kazdım. Oh be, tahta buldum la. Şanslıyız. Bal.
Taşın varsa versene ya. Ben bir balta yapayım kendime taş.
Gram taş yok, gram. Ha şu tahtaları vereyim ben.
Çubuğa dönüştürdüm. Ben 16 tane çubuğumuz var.
Al.
Heh, ver.
Çubukçu.
Çubuk çubuk. Ver. Ya ver şimdi bunlar sana dursun da ben madene ineceğim. Biraz taş toplayıp geleceğim.
Ben 45 geçe gideceğim bak. Kızıyor. Kızıyor.
Nereye gideceğim?
Kapatacağım yani bilgisayarı.
Ha. Ne zamandır beri oynuyor musun da sen?
Daha yeni. Bir yarım saat etmedi.
Ee, e,
Kızıyor işte anne. Garip. Değişik.
biraz ısrar et.
Olmadı. Bu ısrar edilmiş hali.
Ha.
Abi yukarıya bir kazan dairesi yapmış ya mal gibi. Aşağıya düşülüyor, garip bir kazan dairesi.
Hı.
Hadi adam.
Demir buldum lan. Bala bak, demir buldum.
Bal. Ben de bulmuştum da işte.
Cobblestone. <laughs> Evet.
Altından lav çıkmasaydı. İyi.
Cobblestone kazıyordum, demir buldum. İyi. 6 tane demirimiz var.
Evet, şimdi şurayı bir düzenleyelim. Şimdi izleyiciler sıkılmışlardır. Biz azıcık düzeltip geri gelelim. Ev inşasından sonra.
Başlatıyorum. Evet, başlattım.
Devam ediyoruz. Ben şu merdiveni hala düzeltemedim.
Evet.
Azıcık sonra olacak. Sabredin. Şurayı mı yapsam? Nasıl yapsam ki?
Ben de odun kasmaya gittim. Bir iki stek toplayıp gelirim ben de.
Tamam. Şuraya bakalım.
Hızlı kesiyor zaten.
Demir mi yaptın pickaxe'i?
Aha, demir yaptım. Kendim de bir tane var.
Ha, şuraya bir tane basamak koyalım.
Crafting table buldum. Hacılasam mı ki?
Acılı acılı. Her şey acı. Ben koca evi buldum. Hiç claimlememişti. İçine girebildim. Hepsini acıladım evin neredeyse.
Çüş. Chestler ve fırınlar hariç.
Bakalım. Azıcık odunumuz var. Lan bu odun nereden çıktı? Ha, ben evi kazıyordum. Doğru. Ben şu yandaki evi bir gireceğim bakalım. Casusluk. Casusluk zamanı. Adamın evinde de hiçbir şey yok ki yalnız.
Bir siteye geçti şu an benim.
Bakalım. Evet, ne yapsak ya? Madene falan mı insek?
Madene inelim abi. Ama kendimiz kazmayalım diyeceğim. Başka da maden yok.
O bizim bulduğumuz yer iyiydi, lavın orası. Abi orada hep şeyler vardı. Bedrocklar vardı. Neden öyle?
Hep.
Aa, adamın evinin içinde skeleton var. Eyvah. Eyvah. Şimdi öldü.
Ölmezsin lan.
Adam evinin içine skeleton koyuyor arkadaş ya. Abi bizim eve buradan doğrudan geçiş var. Araya da tuzak kurdum. <laughs> Suya düşüyor.
Şu an 2 stek topladım. 3 çeşit. Yok, 2 çeşit.
Claimlememiş evini.
Geldim. Chest'e koydum.
Gel gel eve gel.
Geleceğim, bekle. Oğlum bu nasıl şey la?
Şu adamın evi.
Adam
Aa, yere düştüm.
Zayıf zayıf.
Oh, ölmedim. Abi şu power meselesi neymiş lan?
Ne?
Power meselesi. Power düşüyormuş ya.
Şeyin klanın başarı yüzdesi gibi falan bir şey, öyle bir şeyler ya.
İyi tamam, gereksizleri koy. Gidiyoruz.
Haydi gidiyoruz. Dur ben baltayı da koyayım. Demir balta.
Yemek var mı yemek? Tamam.
18 tane
Ekmek var.
29 tane ekmek var gençlik.
Tamam. Ah. Nereye gitti lan bu? Ah tamam.
Ne ben aldım, ben aldım. Ekmeği diyorsan ben aldım.
Yok yok. Tamam hadi gidelim bakalım. Azıcık bir şey aldım ama hepsi lazım olacak şeyler. Aa,
Dakika bir gol bir daha hemen büyümüş.
benim zırhım gitti.